Merhaba sevgili Spor Toto severler, yeni bir haftada yine sizlerleyiz. Milli aradan sonra sonunda beklenen hasret sona erdi ve ligler tekrardan başladı. Heyecan büyük, büyük ikramiye kovalamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsanız bültene başlayalım. İlk maç Karagümrük Adana Demirspor maçı. İki takım da güzel transferler yaptı bu yaz. Adana Demirspor bir hayli yıldız denilebilecek adamları getirmeye çalıştı takıma ama takım olgusu henüz yok takımda. Zaten teknik direktörle de vedalaştılar. Samet Aybaba ayrıldı. Yerine İtalyan bir teknik adam geldi. Balotelli övgü dolu sözlerden bahsetti. Balotelli bu maça biraz daha morali yüksek şekilde çıkacaktır muhtemelen. Ama ve lakin ben Karagümrük'ün kadrosunu çok daha fazla beğeniyorum. Oyunu daha kompakt oynuyorlar. Kadrosu zaten kuruluydu. Üzerine nokta güzel transferler yaptılar. Stopere Benati olsun, ileriye Ahmet Musa olsun. Kanada'da Karamua'yı aldılar. Ben onu da beğeniyorum. Ligimizde iş yapabilecek potansiyelde bir adam. Ya oyun olarak da zaten ligin en çok toplu oynayan ve pas yüzdesi en yüksek takımı Karagümrük. Ben yine bu maçın da bu şekilde devam edebileceğini, Adana Demirspor'un kontradan geleceğini düşünüyorum. Bu maç hakkında şöyle istatistikler var. Süper Lig'de bu iki takım iki defa karşılaştı Karagümrük'ün sahasında. Karagümrük bu iki maçı da üç gol atarak kazandı. Karagümrük'ün de lig genelinde kendi evinde üç maçlık bir galibiyet serisi var. Daha hiç tarihleri boyunca dört maçlık bir galibiyet serisine ulaşamadılar. Bu maçı o yüzden kazanmak istiyorlar ve kendi rekorlarını kırmak istiyorlar. Aynı zamanda Karagümrükspor ligi o sezon yükselen takımlara karşı dokuz galibiyet, iki beraberlik ve sadece bir mağlubiyet aldı. O mağlubiyet de bin dokuz yüz elli dokuz senesindeki ilk maçta. Adana Demirspor'un da şöyle bir kötü istatistiği var. İstanbul takımlarına karşı yirmi beş maçtır kazanamıyor Adana Demir ve on dört maçtır puan bile alamıyor. Yani ben burada bütçemden dolayı direkt bir geçiyorum. Bu maçta sürpriz aranırsa en fazla sıfırla aranır. Yani ben iki olacağını çok zannetmiyorum bu maçın. Ama ben tek tercih kullanıyorum bu maçta. İkinci maç Konya Altay. Yani aslında bu maç üç ihtimalli bir maç. Yani her şey olabilir bu maçta. Ben bütçemden dolayı bu maçı da tek geçeceğim. Bu maçın istatistiklerinden biraz bahsedecek olursak Süper Lig'de Konya'nın sahasında bu takımlar dört defa maç yaptı. Bu maçların üçünü Konya kazandı. Biri berabere bitti. Bu maçların hepsinde Konya ikiden fazla gol attı. Sadece berabere kaldığı maçta gol yedi Altay'dan. Konyaspor lige yeni çıkan takımlara karşı on bir maçta sadece bir kere mağlup olup beş galibiyet beş beraberlik aldı. on bir maçın altısında gol bile yemedi. Ama şöyle de ters bir istatistiği var. İzmir takımlarına karşı da on beş maçın sadece birini kazanıp beşinde berabere kaldı, dokuz mağlubiyet aldı. Yani birbiriyle çelişen istatistikleri var böyle. Ben burada bütçe sınırımdan dolayı Konya galibiyetini öneriyorum. Konya'nın oyunu tutacağını düşünüyorum. Çünkü Altay bu zamana kadar hep açık oynayan takımlara karşı oynadı. Alanya olsun, Fenerbahçe olsun. İlk haftada Kayseri'nin çok kötü oynaması sebebiyle kazandılar. Ben burada Konya'nın son dakikalara doğru atacağı golle maçı alacağını düşünüyorum. Bir öneriyorum. Ama çifte şans oynayacaklara da iki öneriyorum. Ben sıfır biteceğini çok zannetmiyorum bu maçın. Bütçesi olanlar bir ikiyi değerlendirebilir ama ben tek birle geçiyorum. Gelelim üçüncü maç Kayseri Kasımpaşa maçına. Yani ben haftanın gollü geçebilecek maçlarından biri olarak görüyorum bu maçı. Zevkli bir maç olacağını düşünüyorum.
Biraz istatistiklerden bahsedecek olursak, Kayseri içeride Kasımpaşa'ya karşı on bir maçta sadece bir kere defa mağlup oldu. beş galibiyet alıp beş kere berabere kaldı. Kasımpaşa'da ligde son on iki deplasmanda sadece bir kere galip geldi. Gol yemediği tek maçta o galip geldiği maçtı. Hikmet Karaman'ın çok değişik bir istatistiği var bu maçta. Hoşuma gitti o istatistik. Kendi evinde Kasımpaşa'ya karşı oynadığı maçlarda sırasıyla galibiyet, mağlubiyet, galibiyet, mağlubiyet, galibiyet, mağlubiyet alıyor. Şimdi sırada galibiyet var. Cihat Arslan da Kayseri ile dört maçta karşılaşmış ve sadece bir kere yenebilmiş Kayseri'yi. Benim bu maçtaki tercihim bir ama sürpriz olarak da iki alıyorum. Çünkü Kasımpaşa eğer öne geçecek olursa erkenden yani farkı da açabilir. ikiyi üçü bulabilir. Öyle bir maç da olabilir. Kayseri'nin önde götürüp rahat rahat aldığı bir maç da olabilir. Ama ben bu maçta beraberlik beklemiyorum. Gelelim dördüncü maça, Beşiktaş Malatya'ya. Beşiktaş hakkında çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. üç maçta da gol yemediler. Ligde sadece iki defa dört maçlık gol yememe serisiyle başladılar lige. Üçüncüyü yapmak istiyorlar. Malatya'nın şöyle kötü bir istatistiği var. İstanbul takımlarına karşı deplasmanda son yirmi bir maçta sadece iki defa kazanıp üç defa berabere kaldı. on altı maçı kaybetti. Yani böyle kötü bir istatistikle geliyorlar bu deplasmana. Burada sadece bir kere kazanabilmişlerdi. Yanlış hatırlamıyorsam Sergen Yalçın'ın Malatya'nın başında olduğu sezondu. Yani Malatya ligde son şampiyonlara konuk oldu. dört maçı da kaybetti. Böyle güzel bir istatistik de var. İrfan Buz da henüz Beşiktaş'tan puan alamadı. Beşiktaş'ın oynadığı oyun da ortada. Kadro farkları da ortada. Ben bu maçı da bir olarak tek geçiyorum. Gelelim Fenerbahçe-Sivas maçına. Fenerbahçe lige gol yemeden başladı aynı Beşiktaş gibi ama Fenerbahçe üçte üç galibiyetle başladı. Fenerbahçe'nin Sivas'a karşı şöyle kötü bir istatistiği var. İçeride iki maçtır mağlup oluyor Sivas'a karşı. Lig tarihinde henüz hiçbir takımı üst üste üç mağlubiyeti yok. Lig tarihinde dört maç gol yemeden kazanan ilk takım olmak istiyor ayrıca Fenerbahçe. Buna sadece bir maç uzaktalar. Bu maç gol yemeden kazanırlarsa bunu başaran ilk takım olacaklar. Sivas en son iki bin on beş iki bin on altı sezonunda dört maça galibiyetsiz başladı. O sezonda küme düşmüştü zaten. Bakalım tarih tekerrür edecek mi? Ve teknik direktör olarak da şöyle bir istatistik var. Pereira eğer bu maçı kazanırsa Süper Lig'de iki artı sezon oynayan, yani en az iki sezon oynayan teknik direktörler arasında en yüksek galibiyet yüzdesine sahip olacak teknik adam olacak. Yani ben Fenerbahçe'nin formunu devam ettireceğini ve Sivas'ı kazan-, Sivas karşısında kazanacağını düşünüyorum. Gelelim altıncı maç Çaykur Rize Hatayspor maçı. Hani Rize'nin ben futbolunu hiç beğenmiyorum. Şu ana kadar yanlış hatırlamıyorsam iki gol attılar. İkisini de geçen haftaki Antalya deplasmanında biri penaltıdan biri frikikten aynı oyuncu attı. Hatay'da biraz tutuk başlamıştı aslında ama Alanya karşısında beş golle kazandılar. İyi bir oyun oynadılar. Rize'nin bana kadrosu çok yetersiz geliyor. Hatay da geçen seneye göre çok güç kaybetti. Özellikle de Boupendza'nın gitmesi bayağı güçlerini düşürmesine sebep oldu onların. Ama ben burada Rize'nin kazanamayacağını düşünüyorum.
Yani ben oyun olarak da sevmiyorum Rize'yi, kadro olarak da sevmiyorum. Bana hoş gelen bir futbolları yok. Ben o yüzden bu maça direkt sıfır iki çifte şans öneriyorum. Gelelim Trabzon Galatasaray maçına. Bu, bu karşılaşmalarda iki bin on bir iki bin on ikiden beri Trabzon Galatasaray evinde üst üste iki defa mağlup olmuyor. En son karşılaşmada Galatasaray buradan galip ayrılmıştı. Trabzonspor İstanbul takımlarına karşı bir galibiyet, bir beraberlik, beş mağlubiyet aldı. Böyle biraz kötü istatistiği var. Ligin en çok isabetli şut çeken, gol beklentisi en yüksek ve en fazla net gol pozisyonuna giren iki takım karşılaşıyor. Yani seyir zevki yüksek, heyecanlı bir maç olacak. Aslında kapatılması gereken bir maç. Ben burada ama Trabzon'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. Özellikle de Muslera'nın durumu çok kritik olacak. Eğer maç yetişirse kartlar yeniden dağıtılabilir ama Muslera yetişmezse ben Trabzon'un galip ayrılacağını düşünüyorum bu maçta. Gelelim sekizinci maça, Göztepe Başakşehir. Ligin galibiyetsiz iki takımı karşılaşıyor. Göztepe iki puanda, Başakşehir sıfır puanda. Göztepe'de teknik direktör değişimi yaşandı. Ünal Karaman'la yollar ayrıldı. El Maestro diye yabancı bir teknik adamla anlaştılar. Göztepe tarihinde uzun zamandır yabancı bir teknik direktör yoktu. Bakalım bu kumaşı nasıl tutacak Göztepe'de. Göztepe şu an ligde aktif olarak altı maçtır kazanamıyor. Başakşehir'de lige hiç dört mağlubiyetle başlamadı. üç maçında kaybetti bu sezon. Hiç dört maçlık bir mağlubiyet serisiyle başlamadılar. Göztepe İstanbul takımlarını konuk ettiği on bir maçın onunda gol attı. Gol atamadığı tek karşılaşmada rakibi Başakşehir'di. Ligin en çok orta yapan, topla oynamada ilk dörtte olan iki takımı karşılaşıyor. Yani bu maç ortalar üzerine gidecek gibi. İki takım da orta yaparak gol bulmaya, skor üretmeye çalışıyorlar. Göztepe'de Berkan Emir sürekli ortalıyor zaten. Taraftarın çok sevmediği bir isim. Başakşehir'de kadro olarak geçen senelerin çok gerisinde. Özellikle de beklerindeki problem çok büyük yani. Çoğuyla vedalaştılar. Kayıçarı'yı kadro dışı bıraktılar. Yani ben yine bu deplasmanda Başakşehir'in kazanmayacağını düşünüyorum. Göztepe'nin yeni teknik direktörün gelişiyle kazanacağını bile düşünüyorum. Ama sıfırla kendime bir destek kuvvet oluşturmak istiyorum. O yüzden bir sıfır çifte şans alıyorum. Gelelim dokuzuncu maça, Gaziantep Antalya. Gaziantep henüz ligde galibiyetle tanışamadı. Antalya'da galibiyeti var ama ben Antalya'yı da oyun olarak sevmiyorum. Rize'ye karşı son maçta doksan artı ondaki penaltı golüyle kazandılar. Çok tuhaf bir maçtı zaten o. üç tane penaltı oldu yanlış hatırlamıyorsam. Bu maçın istatistiklerinden bahsedecek olursak bu takım kendi aralarında ligde oynadığı dört maçı da berabere tamamladılar. Eğer bu maçta berabere biterse lig tarihinde üst üste beş maçı berabere biten ilk beş maçı üçüncü maç olacak bu seri. Antep içeride beş maçtır kazanamıyor.
Antalya'da deplasmanda iki maçtır kaybediyor. En son üç maçı iki bin on altıda kaybettiler üst üste. Yani gene beraberlik kokan bir maç. İlk tercihim sıfırdan yana ama ben Antep'in kazanabileceğini düşünüyorum. Kadro olarak daha çok hoşuma gidiyorlar. bir sıfır çifte şans öneriyorum. Gelelim onuncu maça, Alanya Giresunspor. Teknik direktör değişimi yaşayan takımlardan bir tanesi de Alanya. Bülent Korkmaz geldi takımın başına. Yani Alanya'da geçen seneye göre çok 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 güç kaybetti. Eldeki kadroyla geçen seneki kadro arasında dağlar kadar fark var. İlk on birde bile aynı olan oyuncu sayısı iki üçü geçmiyordur yani. Efecan'ın kart cezası var bu maçta. Giresun Alanya'ya karşı son üç maçta da iki artı gol attı ama henüz galibiyet alamadı. Pardon, henüz maç kaybetmedi. Bir galibiyeti, iki beraberliği var. Alanya daha Giresun'u yenemedi. Alanya'da içeride üç maçlık mağlubiyeti var. Giresun eğer bu maçta gol atamazsa ilk dört maçı gol atmadan kaybeden üçüncü takım olabilir lig tarihinde. Ben bu maçta bütçe sınırımdan dolayı Alanya galibiyetini önereceğim tek başına. Çünkü teknik direktör değişiminden dolayı reaksiyon gösterebilirler. Ama Giresun'da bu maçta bir şeyler varlık göstereceğini düşünüyorum ben Alanya'ya karşı. Özellikle böyle yakalamışken. Ama bütçe sınırından dolayı tek geçiyorum. Gelelim on birinci maça. Bayer Leverkusen Dortmund maçı. Çok zevkli maçlardan bir tanesi bültendeki. Bültende iğneyle seçmişler böyle ya maçları. Özellikle Avrupa tamamen zor bu hafta. Leverkusen maçına gelecek olursak, Leverkusen'e konuk olduğu son iki maçı kaybeden Dortmund rakibine en son iki bin ikide üç maçlık mağlubiyet serisi yaşadı. iki bin ikiden beri üst üste üç maçtır mağlup olmuyor. Ve Dortmund'un şöyle bir istatistiği var. Deplasmanda on yedi maçtır gol atıyor. Yani güzel bir istatistik bu Dortmund adına. Ben buradaki maçta bir tarafın kazanacağını düşünüyorum. Berabere biteceğini düşünmüyorum. Zevkli bir maç olacak. Leverkusen'in kazanması oyun olarak daha mantıklı geliyor. Bu sezon güzel başladılar. Ama Dortmund'un kadro yapısı tabii ki daha güzel. Elinde Haaland gibi bir oyuncusu olan takım her maçı kazanabilir. Her an skora katkı yapabilir. O yüzden bir iki çifte şans öneriyorum ben. Gelelim on ikinci maça. Leipzig Bayern Münih maçı. Leipzig ile Bayern Münih sezonu ikisi de çok istediği gibi başlamadı. Bayern Münih normalde hep üçte üç, dörtte dörtle başlar. Bu sezon ilk maçta bir beraberliği var. yedi puanla başladılar. Leipzig'in de belası Dortmund'da Bayern Münih bu ligde. Yani sürekli bir terslik çıkartıyorlar bu takıma. İstedik sonucu Leipzig bir türlü alamıyor bu ligde. Bayern Münih'in lig genelinde şöyle bir istatistiği var. üç maçtır deplasmanda kazanamıyor. Bu Bayern Münih için alışık olduğumuz bir seri değil.
Leipzig de içeride son on maçta sadece bir defa mağlup oldu. Mağlup olduğu takım da yine Bayern Münih'ti. Bir de Lewandowski'nin güzel bir istatistiği var. Lewandowski aktif olarak on üç maçtır gol atıyor. Eğer on altı maç gol atarsa Müller'in rekoruna ortak olacak Gerd Müller'in. Yani o açıdan Bayern, Bayern Münih'te Lewandowski için de önemli bir maç bu. Ben bütçe sınırından dolayı yine ikiyi tek olarak geçiyorum. Gelelim on üçüncü maça. Leicester City Manchester City maçı. Yani bu iki takımın son on bir maçı berabere bitmedi. Sürekli bir taraf kazanıyor. City Leicester'ı deplasmanda iki maçtır yeniyor. Ama bin dokuz yüz elli dört senesinden beri üst üste üç maçlık bir seri yakalayamadılar. İki takım da güzel başladı sezona. Leicester'ın bir West Ham mağlubiyeti var dört ikilik. City'de ilk maç Tottenham'a yenildikten sonra diğer iki maçını farklı kazandı. Yani ben burada yine Manchester City galibiyetini önereceğim bütçeden dolayı tek geçiyorum. Gelelim Monaco Marsilya maçına. Ligin zor maçlarından bir tanesi Spor Toto'da. Bu iki takımın bu oynayacağı maç ikisi arasında yüzüncü maç olacak. Dalya yiyecekler. Marsilya'nın biraz daha üstünlüğü var bu yüz maç doksan dokuz maçta. Ve Monaco'nun içeride en çok mağlup olduğu takım Marsilya. on sekiz defa yenilmişler içeride. Marsilya'nın şöyle kötü bir istatistiği var. on maçtır gol yiyorlar. Yani ben burada Marsilya'nın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ben bu sezon Monaco'yu hiç beğenmiyorum. Marsilya'yı ama oyun olarak iyi buluyorum. Ben burada Marsilya'nın yenilmeyeceğini düşünüp sıfır iki çifte şans öneriyorum. Gelelim Milan-Lazio maçına. İki takım da lige güzel başladı. Yanlış hatırlamıyorsam ikisi de iki galibiyetle başladı. Ama Lazio averajla lig lideri. dokuz gol attılar iki maçta. Onların da başına Sarri gelmişti. Immobile'nin şüpheli durumu var bu maçta. Eğer oynamazsa Milan bir adım öne geçer. Ama ben bu maçı bir tarafın mutlaka kazanacağını düşünüyorum. Berabere bitmesini beklemiyorum. Hangi taraf kazanırsa kazansın şaşırmam. Çünkü iki takım da potansiyelli takımlar. bir ve iki çifte şans öneriyorum. Bu haftaki kuponumuz bu şekilde. iki yüz elli altı liraya sabitledik yine kuponu. Yani oynayan arkadaşları tebrik ederim. Yorumlarınızı yazarsanız da sevinirim yani fikir alışverişi olur. Sizin bilip benim bilmediğim bir şeyler olabilir. O yüzden yorumlarda konuşmak dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım like atar, abone olursunuz. Kendinize iyi bakın.